İkinci elemanımız Segmented Control. Segmented Control'ün tabi söylediğimde bu neydi falan diyebilirsiniz ama aslında çok gördüğümüz bir şey bu. Gördüğünüz gibi Segmented Control dediğimiz şey bu arkadaşlar. First ve second. Burada da aynı şekilde farklı arayüz elemanlarına geçiş yapabildiğimiz, farklı atıyorum text field'lara geçiş yapabildiğimiz şeyler mümkün. Burada yeni şeyler ekleyebiliyoruz. Tıpkı bir dizi gibi çalışıyor. Segment 0 first oluyor. Segment 1 second oluyor. Buradan mesela bir şey daha ekleyeyim. Segmentim benim 4 tane segmentim olsun. Şunu da biraz şöyle büyüteyim. Segment 2'min adı third olsun. Fourth olsun. Bu şekilde bunları da seçimler yaparak farklı ekranlar arasında görüntülemeler yapabiliyoruz. Onun dışında slider'lardan bahsetmek istiyorum. Slider'lar gördüğünüz gibi slider'ları mesela bir müziği ileri almak istediğimizde, müziğin sesini kısmak istediğimizde, izlediğimiz bir videonun ileri alınmasını, geri alınmasını, yine sesini kısılmasını gibi işlemler yapmak istediğimizde kullandığımız önemli bir kontrol elemanıdır. Onun da çok güzel bir olayı var. mSlider diye bunu buraya bir kaydedeyim. Buraya da bir action'ını ekleyeyim. Slider'ımız bizim double değerler verir. Gördüğünüz gibi öncelikle şu slider'ımı bir açayım. Burada minimum 0, value'umuz 0.5, 0.75 yapalım. Virgül mü? Virgül 75 yaptığımızda gördüğünüz üzere bu 0.75 kısmına geliyor. Bunu buradan mesela ben diyorum ki yüzlük bir slider olsun bu ve benim value'um 20'de olsun. Bu benim double olarak noktam nedir? Şöyle diyebiliriz. Var slider value equals mslider nokta value dersek burada print slider value dediğimizde bunu her oynattığımızda tır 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 şeklinde değerlerin değiştiğini göreceğiz. Bu şekilde de bu değerler sayesinde videoyu ileri alabiliyoruz veya müziğin sesini açıp kısabiliyoruz veya bir sayıyı arttırıp azaltabiliyoruz. Mesela bir tane label koysak bu slider value'sunu gösterse ben onu arttırdığım esnada slider value'umuz görünecek. Tabi burada ondalıklıların görünmemesi için bunu int türünde yazmakta bir seçenektir. Hatta bununla alakalı bir uygulama yapmıştım. Eğer YouTube'a koyduysam şu anda sağ üst köşede o videoyu da görüyor olacaksınız. Onun dışında toggle'dan bahsedeyim. Toggle'ımız yani switch'imiz. Bunu da oldukça fazla bir şekilde kullanıyoruz. Aç kapa işlemleri. Bunu da şu şekilde bağladığımızda bu aslında bir bool değer döndürür. Eğer doğruysa şöyle olsun, yanlışsa böyle olsun şeklinde yazmak mümkün bu kontrol elemanı sayesinde. Bir de date'imiz var, date picker'ımız var. Date picker'ın gösteriminin tabi farklı türleri de mevcut. Gördüğünüz gibi date and time, countdown timer, date, Ve sadece time'ı gösterebilir. Bunu da bu şekilde outlet gibi bağlayabilir. Mevcut date'i alabilir ve date ile alakalı bir action veya bir arkaya kaydedilmesi durumu gibi şeyler söz konusu olabilir. Bu da date'de oldukça önemli bir kontrol elemanıdır.